Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Heroplayers T R kanalından Alper ve bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar oyunu bitirmeye az kaldı e, herhalde, yani yanlış hatırlamıyorsam az kaldı arkadaşlar. Ee, oyunu bitirdiğimiz zaman Plants versus. Zombies biri silip yerine iki e, yükleyeceğim ve onun videolarını çekmeye e, başlayacağım arkadaşlar. Bu serinin devamı gibi düşünelim onu, yani öyle yapacağım. Aha, geliyor hemen. Şu şu an e, soldaki yerlerde en üsttekinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Az önce oynadığım elde geldi. Bu mısır böyle ateş ediyor ama üstünde eğer yağ gibi bir şey yazıyor. Onu attığı zaman donuyorlar arkadaşlar. Hareket edemiyorlar. Hatta atınca gösteririm arkadaşlar şimdi. Bir atmadı bu da. Lahana da onun gibi ama lahana daha fazla vuruyor. Bu daha az vuruyor ama yağ atıyor arada bir. O iyi oluyor. Bir atmadı. Tam arkasındakini atarsın. Sakin ol Johnny. Ha, attı. Öyle donduruyor işte arkadaşlar. Seviyorum ben yani. Ha, şimdi en üstteki şundan koyalım. Tam arkadakileri tamamlayınca genelde kolay oluyor ama. O öldü zaten. Şu ne işe yarıyor acaba ya? Normal konuluyor da. Neyse şunları e, bu sıra boyunca bunlardan dizelim. E, arka önlerine de ondan dizeriz. O öbür en üsttekinden. Acaba ateş ediyor mudur yani? Belki hani korumak için falandır. Burada da arkadaşlar çatıda niye ilk başta bunlardan koyduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şu yüz yetmiş beşlik dondurandan koyduğumuz zaman ateş ediyor ve şu ortada çatı bükülüyor gördüğünüz gibi. Oradakine çarpıp oraya ateş ediyor. Yani sadece o, o çatıya ateş ediyor bildiğimiz. O yüzden yani ilk başta bundan koyacağız. Şu üstteki yüzük de öyledir diye korkuyorum yani. Onun ateş ettikleri de belki şeydir yani. O yüzden koymasam mı ilk başa? Zaten üç tane final var ya, zamanımız olur sonra koyarız. <clears throat> Şunları da dizmeye başlayayım. Onlar olmadan bir şey koyamıyoruz bir de arkadaşlar. <coughs> Hemen yağlıyorlar.
Ana bir an hiçbir şey yapmadım. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Yani. Şuraya da mısır koyuyorum ben arkadaşlar. Çünkü o zaman yağ atma ihtimalleri daha yüksek olduğu için hani mısır koyunca daha çabuk ölüyor. Lahana koysak sadece daha fazla vuracak ama mısır koyunca genelde yağ atar yani. Çünkü iki tane mısır bir sırada. İlk finale geldik. Şimdi şu yüzlükten bir tane koyalım da. Hadi. Ha, zombi de geliyor hazır. Hadi çabuk. Bir tane ha. Bu ne? Bu ne ya? Her şey galiba. Durun. Bekleyin. Bunu yediği zaman ölecek ya da zehirlenecek. Öyle oluyor bazılarında. Isırıyor ısırıyor yiyor böyle zehirleniyor falan bir şeyler oluyor. Bu da öyledir yani. O yüzden koyalım. Bunun bir tane sarımsağı var ellilik. O sarımsağı koyuyoruz arkadaşlar. Yiyorlar mesela en üstten yiyorlar ya ona. Bir altına iniyorlar. Ee, bir altına sarımsak varsa onun bir altına. Öyle öyle habire oynatıyorum ben onları. Ama bu sefer bunu kullanmak için kullanmadım da. İnşallah yüzümü kara çıkarmaz da. yüz yetmiş beşlik koysaydık keşke ilk önce ya. Öyle daha mantıklı olurdu. Aslında hiç koymasak mı ya? Evet öyle yapacağım ya. Zarara gireceğim biraz ama. Şimdilik dursun. Yavaş yavaş ön tarafa alacağım onları. Yüzükleri. Keşke öyle taşıma olsaydı ya. Artık şu kalkabilir.
Aha. Yo, yiyor bildiğin. Ya bu bildiğin yiyor. Aha. Geldi bizim reis en üstten. En üstten demiş. Hiçbir işe yaramıyor gördüğüm kadarıyla. Ya da tamamen yediği zaman bir şey oluyordur belki. Son bir umudum var ama. Of, o çok pis vuruyor ya oradan. Aha. Hayır vurma. Oh be, vurmadı, öldü. Ve şu buzlar çok pahalı ya. Bence biraz daha az olabilirdi yani, ucuz olabilirdi. Ah. He. Tamam, hayır hayır, sakın sakın. Hayır ya, yemeyin şunları. Çok iyi ya. O ninjalar, o üstten inen ninjalar vardı ya arkadaşlar, az önce indi. E, az önce yaptığını da gördünüz, fırlattı onu direkt. İşte o fırlatmaya yarıyor. O ninjalar oradaki bitkiyi alıp götürüyor yani. O yüzden bayağı bir işe yarıyormuş bu. Ama bu şekilde işe yaramaz yani. Şimdi bunlar dursun da. O ninja ninja yere koymamız lazım. Aha. Bak şimdi kaldırıp onu... He. Oo. Keşke az önceki yerinde dursaymış. Alttan yalnız yedi bitirdi yani. Onun alanı bayağı bir büyük o zaman. Bilseydim ne işe yaradığını yani ona göre koyardım. Ve ortalara. Şu mesela ikinci mısırın yerine onu koyardım. Al işte. O gitti. Neyse, sağlık olsun. Başı sağ olsun. Gelin gelin. Biraz zor gelirsiniz. Ana yedi. Herhalde canı azdı çünkü çok çabuk yedi. Bak yine ya. Uyuz etti ya bunlar da. Buzdan koyamıyorum. Aha. Geldi reis.
Arkadakine vurun ya. Oho. Ah öldü. Hah oh be. Kez daha vursaydı yine ölüyordu. Şu buzdan da koymamız lazım o alta. Onu koydum mu rahatlayacağım. Al işte. Bari saksı gitmesin. Of ya of. Ya şimdi oraya bir de ondan mı koyacağım ben? Heh. Allah'a şükür. Gel gel oraya gelemem. <laughs> Adam indiriyor da inen adamları da fırlattı. Onları bazen yanında sadece adam indiriyor. Şu altta bir kiraz patlatayım da. Ay yanlış şeyden koymuşum ya. Ben kiraz patlatacaktım orada. Neyse patlatalım yine. Ana <laughs> yine yanlış şeyden koydum. Tövbe tövbe. Neyse. Ha bu altın ve para veriyor, biliyorum ben bunu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve bu arada üstteki zombi ne diye soracak olursanız benim tahminim finale yaklaştık anlamına geliyor. Yani o yardımcısı falandır onun. Yani öyle düşünüyorum. Ee, hoşça kalın arkadaşlar.